Herkese merhabalar değerli velilerimiz, ara tatil sürecini bir de sizin için anlatmak istiyoruz. Ee, öğrencilerimizin özellikle sınav senesindeki e, öğrencilerimizin aslında bir noktada kamp gibi geçirebileceği, e, iyi bir şekilde değerlendirmesi gereken bu ara tatil sürecinde ne gibi küçük e, önerilerimiz olabilir? Bunun hakkında sohbet etmek isterim. E, aslında sınav senesi olmayan öğrencilerim de dahil olmak üzere bu döneme bir e, tam alışmışken bir anda bir boşluğa düşmek gibi değerlendirebiliyor. Aslında bu süreci bir noktada öğrenilen bilginin ve aslında çok yüksek bir ihtimalle şu an birçoğunun atlatmış olduğu o sınav döneminin, o ilk başlayan sınavların kısmının bir yoğunluğunun tamamlanması gibi düşünebilirsiniz. Sınav senesindeki özellikle sekizinci sınıftaki öğrencilerimin velileri için şunu söylemek istiyorum. Bizler yaklaşım olarak aslında bu dönemleri daha çok bir kamp dönemi gibi düşünürüz. Yani ister hafta sonu cumartesiden başlayıp bir sonraki cumartesiye ya da pazara kadar süreci düşünebilirsiniz. Ya da pazartesi başlangıcıyla beraber aslında sürece bir daha fazla çalışma, daha fazla sınavla ilgili şey yapma, zorlandığımız ders için özellikle bir noktada çalışmalar yürütme gibi yaklaşabiliriz. Şu an için belki de hemen öncesinde ayarlamak gerçekten zor. Ee, ama e, hemen böyle tabii yapamadığı ders için bir özel ders, bir e, bu anlamda bir kamptan bahsetmiyorum. Bunu öğretmenle de ayarlamak gerçekten çok zor. Bu sebeple aslında kastettiğim şeyin yapamadığı ders için kendisinin ön bir e, çalışma yapması, tekrar bir ele alması kısmı. E, şimdi ara sınıflarım bu noktada aslında bir dersle ilgili problem yaşama kısmının çok da her zaman farkında olamayabiliyor. Beni hangi sınıf öğrencilerimin velileri dinliyor bilmiyorum ama biz süreci daha çok daha böyle sınava yönelik çalışmalar başlatılacağı kısmı beş, altı, yedi şeklinde başlangıç veriyoruz. Bu ara sınıflarım aslında tabii ki daha küçüklerimiz de vardır. Bu ara sınıflarım için eğer sınav senesinde değilsek e, süreçte tabii ki bir dinlenmeye, e, tabii ki sosyalleşme anlamında e, ailemizle de zaman geçirebileceğimiz zamanlara ihtiyacı olduğunu e, öğrencimizin biliyoruz. E, ama velilerimiz için tabii ki normal hayat e, süreci ilerlemeye devam ediyor. Çalışan velilerimiz tabii ki bu süreçte hani o bir hafta tatil ama ben de onunla beraber tatile çıkmıyorsam e, bu süreci yönetmekte e, zorlanabilirim. E, bu anlamda belki e, bunun hafta sonunda sizin izin gününüzde aslında daha bir noktada beraber zaman geçirebileceğiniz, daha sosyalleşebileceğiniz belki imkanınız varsa bir küçük Belki bir gezi, yürüyüş, beraber açık hava etkinliği gibi bir süreci tabii ki hava şartları uygunsa yürütmek önemli. Bunun bir tatil olması dersten kopma anlamını taşımıyor. Şimdi burada özellikle bazı ara sınıf öğrencilerim, işte dördüncü, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf öğrencilerim aslında sadece verilen ödevi yapıldıktan sonra hiçbir şey yapmamayı uygun görebiliyorlar kendilerini. Bu süreç öyle bir süreç değil. Bu süreç daha alıştırma yapmamız gereken bir süreç. Şimdi e, okuldan nasıl bir ödev anlayışı var? Tabii ki öğretmenimizin bunu e, gözlemlemek e, önemli. Ama e, eğer ödev, ödevlerimizi tamamladıysak artık yapacağımız şey bir sonraki aşamada bununla ilgili alıştırma yapabilmek. Her sınıf için zaten bu anlamda e, çalışmaların olduğunu biliyoruz. Yani bizim e, işte beşinci sınıf için de kitabımız var, altıncı sınıf için, yedinci sınıf için de kitabımız var. Bu noktada baktığımızda aslında karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Ben sınav senemde olmasam dahi e, bu noktada yapabileceğim bir şeyler var algısını e, öğrencimize hissettirmemiz gerekiyor. Bu anlamda tüm gün uygun birinin e, tabii ki belki e, işte bilgisayar oyunları, işte bir sosyal medyada biraz zaman geçirme, e, biraz işte e, video izleme, e, dizi izleme gibi eğilimleri olsa da, bir şeyler izleme gibi bir eğilimi olsa da e, aynı zamanda da düzenli olarak bir şeyler yapmaya gayret etmesi, örneğin e, kitap okuma ile ilgili bir alışkanlığı görme. Şu anda zaten ülkemizde birçok e, aslında şehirde sıra sıra e, kitap günleri, fuarları görüyoruz. E, Biraz daha teşvik edici bu anlamda e, kısımlara ilerleyebiliriz. Kendi şehrimizde olmak zorunda değil. Belki de ilçedeyiz ya da gitme ihtimalimiz yok. E, Ama online'da da bununla ilgili kampanyalar söz konusu oluyor. Bunları e, takip edebiliriz. Ama şöyle bir sürecimiz var. E, Sınav senesinde olan öğrencilerim dahil olmak üzere bir öğrencinin mutlaka ama mutlaka okuma alışkanlığındaki hızı arttırması için e, aslında düzenli olarak paragraf anlam, bütün anlamı kendi içerisinde sürekli sınaması lazım. Bu yüzden de mutlaka sınav senesinde olmayan bir öğrenci için bile günlük on soru paragrafı mutlaka veriyoruz. Sınav senesinde olan öğrencilerim için yirmi paragrafı mutlaka çöz diyoruz. Ama tatil döneminde gerçekten çok ağır derslerle ilgili bir süreç yönetmeyecek olsak bile, ister beşinci sınıf olalım, ister altıncı sınıf olalım, hani yedi sınıfların biraz daha bilinçli olabiliyor bu konuda. E, bu noktalarda bile bana kalırsa paragrafla ilgili çalışmalar yapmak çok önemli. Çünkü artık paragraf sorularını bambaşka bir noktada görmeye başlıyoruz. E, biraz daha akıl yürütmeye dayalı dediğimiz sorular gelmeye başladıkça Bunu e, aslında geliştirmemiz gerektiğini görüyoruz. E, Benim daha öğrencim sınav senesinde değil, benim çocuğum daha sınav senesinde değil deyip geçmeyin. Bu alışkanlık öncesinde zaten kazanıldığında sekizinci sınıftaki işimiz zaten artık daha pratikte hızlanmaya dayalı gerçekleşiyor. Paragraf anlamı gerçekten önemli. Gelelim sekizinci sınıf öğrencilerimin velilerine. Aslında e, sınav senesinde evet bilinçli oluyoruz. Bazen takviye kurs aldırıyorsak bu sürecin bir yoğunluk temposu olabilir ama mutlaka mutlaka e, sınavda para, e, hani e, bu ara tatilde sınav için bir paragraf sorusu e, kampı gibi düşünmek gerçekten önemli. Burada işte Muba Yayınları mesela buradan uzanabilirim. Muba Yayınları'nın paragraf soru bankası sekizinci sınıf. Yani ara tatilin e, bununla bence e, geçirilmemesinin anlamı yok. Yani hani mesela bir noktada e, biraz daha e, bilişsel becerinin e, aslında ortaya çıkması için, e, o bizim yeni nesil sorular dediğimiz soruların gelebilmesi için de biraz daha böyle daha renkli, e, bu arada daha eğlenceli sayılabilecek bir içeriği var. E, Muba Yayınları'ndan paragraf kitabı. E, paragrafı niye düzenli çözülmesini gerektiğini söylüyoruz. yirmi tane paragraf çözdü diyelim. yirmi paragrafı kaç dakikada çözüyor? Bence bir, e, o ara tatilin başlangıç gününde, pazartesini kabul ediyorsunuz örneğin, pazartesi gününde bir bakın yirmi soruyu kaç gün, kaç dakikada çözmüş, tutmasını isteyin e, süreyi ya da siz tutmasına yardımcı olun. E, belki başında beklemek tabii ki hoş değil. E, ama kaç dakikada çözdü ve sonrasında eğer bir süre e, azaldıysa o verimi görmek, e, bununla ilgili biraz daha hızlandığını hissetmek ona da iyi gelecektir. Aynı şeyi matematik için de söylüyoruz. E, matematik için sekizinci sınıflarımla ilgili daha önceden e, velilerime bir e, öneri videom vardı biliyorsunuz ki. E, o çok önemli, sürekli anılan bir beceri temelli sorular kısmı var biliyorsunuz ki. Matematik sadece arkadaşlar e, beceri temelli soruların zorluğu noktasına gidip gelmiyor. E, matematik zaten aslında e, bir noktadan e, o sorunla ilgili örnekte ufacık bir hata yaptığında dahi e, o sorunu çok iyi bilsem bile o konuyu giden noktaları var. E, bir de aslında normal o okuldaki gördüğümüz süreçte, yani konuyu öğrendikten sonra başlangıç anlamında da matematikte ben nasıl adım atacağım dediğinde, beceri temelli sorulara bir giriş yapayım, bu ara tatili bu şekilde değerlendireyim derseniz de yine Muba Yayınlarından bunu önerebilirim. Çok fazla aslında neyi alalım, bu ara tatilinde ne çözsün denilen bir e, aslında yaklaşım olduğu için kitap öneriyorum arkadaşlar. E, ama e, bu noktada e, öğrencilerime önerdiğim gibi aslında bunu bir noktada da velilerime de önermem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, biraz daha hani araştırma noktasında nokta atışı neye ihtiyacı olduğunu e, aşağı yukarı kestirirsek ona yönelik bir kitapla müdahale etmek çok daha iyi. Mesela bu başlangıç temelli, beceri temelli sorular için başlangıç anlamında bir matematik kitabı.
Bu da bir konu mesela hem normalde nasıl soruluyor, yani konunun normal konu düzeyindeki soruları var. Aynı bizim L G S'de çıkan sorularımız stilimiz gibi. Aynı zamanda da yeni aslında akıl yürütmeye dayalı o bizim son yıllarda görmeye başladığımız ve artık alıştığımız beceri temelli sorularla da ilgili alıştırmalar var. Yani ben başarıyorum, iyi, beceri temelli sorularda daha iyi noktaya gelmek istiyorum diyenler için bu. Ama çok da aslında biz daha bununla daha barışamadık hocam deniliyorsa da öğrencimiz için önerebileceğim kitap bu. Ama bu süreci eğer bir L G S hazırlığı içerisindeysek, hangi e, işte sınıfta olursak olalım, e, bilmemiz gereken şey velilerimizin mutlaka e, paragrafla ilgili soru çözümü yapılmalı. E, biz bir metni okumaya, anlamaya ve akıl yürütmeye dayalı noktada ne kadar hızlanırsak o kadar bizim için iyi. Bu yüzden ona yönelik kitaplarla e, öğrencilerimize destek olabilirsiniz. Aynı şey matematikle ilgili. Ben bir türlü barışamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum diyen, bir türlü başına oturamıyorum diyen öğrenci için mutlaka ama mutlaka bu noktada bir matematik çalışması ile ilgili bir ön başlangıç, çok da gözünü korkutmamak için de aslında o hani beceri temelli sorular ütopik halini birazcık kırmak için de bana kalırsa böyle yardımcı küçük kaynaklara da başvurabilirsiniz. Mutlaka yapamadığı ders için belki beraber böyle bir oturma, e, hani nasıl, ne aşamada olduğunu görmek için ufak bir denetleme. E, mutlaka bu süreçte e, çoğunlukla okullarımız ödev vermeyi tercih ediyor. E, bu yüzden e, ara tatil ödevleri noktasında mutlaka tamamladığından emin olmak ve mümkünse bunu e, o hani e, ara tatil başlıyor dediğimiz pazartesiye çok da bırakmamak. Yani öyle tatil var diye savup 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 bir sonraki hafta sonuna okula bir gün kalaya tüm e, ödevi bırakmamak önemli. Bu anlamda e, denetimi daha rahat olduğu için ödevin, e, ödev konusundaki kısımda erken bitirmesiyle ilgili teşvikleriniz çok daha iyi olacaktır. E, mutlaka sosyalleşmesi önemli. E, mutlaka iyi vakit geçirmesi ve e, bu anlamda keyif alması önemli. Ama velilerime bir e, aslında uyarım da şu noktada oluyor. Bu ara tatil süreci, evet okula tam alıştık derken ara tatil geldi ve sonrasında aslında ufak bir kopuş yaşıyorsa e, buna ne zaman geri dönecek dediğimizde aslında Kasım'ın üçüncü ve dördüncü haftasında, hatta dördüncü haftasında tam alışkanlığı tekrar görebiliyoruz. Küçük kopmalar, işte tatilin hoş gelmesi, daha fazla uyuma isteği ya da daha fazla oyun, daha fazla sosyalleşme ile ilgili beklentileri bu noktada evet normal ama saat anlamında da bir öğrencim ara sınıflardaysa bana kalırsa günde iki saat E, ders için mutlaka en az bir şey yapmalı. E, ama sınav senesinde olan öğrencim için tüm gün uygun bir öğrencinin bana kalırsa dört saatin altına düşmemesi lazım. E, soru sayısı kaç çözmeli? E, işte benim çocuğumun az soru çözdüğünü düşünüyorum diyen velilerim için soru çözmeyi teşvik edici e, hamleler önemli. Yani doğru kaynak gerçekten elinde mi? E, ben işte matematik konu anlatımım var ama e, bu noktada karşıma işte soru anlamında çok da e, beceri temelliye uygun sorular görmediysem örneğin ne yapayım dediğimde biraz daha e, nokta atışı e, uygun kaynağı bulmak bu anlamda önemli. Bu yüzden zaten normal bir matematik kitabı yerine tabii ki onlarla da zaten çalışacağız. Biliyorsunuz ki e, üst düzey, daha üst düzey sorular için de mutlak başarı serilerimiz var ama e, daha böyle bu dönem e, tam alışamadım beceri temelli sorulara diyenler için başlangıç aşamasındaki kitaplar gibi nokta atışı kaynak yönlendirmeleriyle destek olabilirsiniz diye düşünüyorum. Velilerime ufak tavsiyelerle e, böyle küçük videolar çekmeye özellikle istiyorum. Bu dönem sadece e, çocuklarımız yani öğrencilerimiz için zor değil, aynı zamanda velilerimiz için de birazcık sancılı geçebiliyor. O dönemi onlar için rahatlatmak e, gerçekten aslında her velimin istediği nokta diye düşünüyorum. Umarım ara tatil e, sizin öğrenciniz için gayet verimli ve güzel geçer. E, güzel dinlenmiş, ailecek de iyi zaman geçirmiş bir süreci tamamlayarak tekrar okul sürecine iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde adapte olmanızı diliyorum. Herkese iyi günler.